Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Arkadaşlar bugün SunWix sunucusunu tanıtacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SunWix sunucusu gördüğünüz gibi tanıtmaya başlıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sunwix'e hoş geldiniz yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyunumuz burada başlıyor ve birkaç oyunlar var burada. Mesela Granny var. Sonra Nether, Nether'a tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Sonra köy. Köye tıklamak için buna basmamız gerekiyor. Sonra P V P yapmak için, yani duello yapmak için, neyse. P V P yapmak için buna tıklayacağız. Sonra survival, hayatta kalma. Burada da her zamanki gibi P V P Games var. Neyse. Başka tanıtılacak şey var mı acaba? Sizce arkadaşlar bu oyunu beğendiniz mi? Gördüğünüz gibi burada nazar var ve ben de buraları tanıtıyorum. Şimdi acaba ne yapsam? Arkadaşlar sizce hangi oyuna gireyim? Hayatta kalmaya girebilirim aslında. Dur. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada da çok iyi bir hayatta kalma var. Burada error verdi. Güzel makine. Neyse. Error vermesin, boş ver. Şimdi hemen videonun sonuna yavaş yavaş yaklaşıyorum arkadaşlar. Videoyu umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu videoya toplamda beş like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum çünkü tanıtım videoları yok. Hadi bakayım arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.